iki bin dokuz yılında hayatını kaybeden pop müziğin kralı Michael Jackson aslında kimdi, nasıl bir insandı? Almanya'nın Bonn kentindeki Bundeskunsthalle adlı sanat müzesi tartışmalara neden olan bir sergiye ev sahipliği yapıyor. Michael Jackson on the Wall adlı sergide yetmişten fazla sanatçının gözünden Michael Jackson portreleri sergileniyor. Ancak çıkan son taciz haberlerinin ardından şarkıcıya böyle özel bir platform verilmeli miydi?
Es gab die Fragen von der Presse, müsste man die Ausstellung durchführen oder würde man sie canceln wollen?
Basından bize sergiyi yapacak mısınız yoksa erteleyecek misiniz gibi sorular geldi.
Wenn wir die Ausstellung aber canceln wollen, dann machen wir zwei Dinge.
Ama sergiyi ertelersek iki şey yapmış oluruz.
Dann würden wir einerseits würden wir ein Stück Kulturgeschichte ausradieren, das wollen wir nicht.
Bir yandan kültür tarihinin bir parçasını silmiş oluruz ve bunu istemiyoruz.
Und zweitens würden wir auch eine Plattform wegnehmen, die es ermöglichen würde, um noch etwas länger über diese Problematik als solche zu diskutieren.
İkinci olarak da bu konuyu daha uzun tartışmamızı sağlayacak bir platformu ortadan kaldırmış oluruz ki bunu da arzu etmiyoruz.
Und auch das wollen wir nicht.
Michael Jackson'ın yaşadığı yıllarda da kendisine yönelik taciz suçlamaları gündeme gelmişti. iki bin beşte bu nedenle mahkemeye de çıktı. Ancak geçtiğimiz haftalarda yayınlanan Leaving Neverland adlı belgeselde iki adam çocukken Jackson tarafından tacize uğradıklarını anlattı. Bunun ardından dünya genelinde pek çok radyo kanalı Jackson'ın şarkılarını yayından çekti, heykelleri kaldırıldı, moda devi Louis Vuitton iki bin on dokuz yaz sezonu erkek koleksiyonundan Michael Jackson temalı ürünleri çıkardı. Yeni ortaya çıkan iddialar ışığında Bonn'daki sergi de biraz değiştirildi. Ek bilgiler eklendi. Peki sergide hangi sanatçıların eserleri yer alıyor?
Es fängt alles an bei Andy Warhol. Andy Warhol hat die erste richtige Porträts gemacht von Michael Jackson, war natürlich der große Pop-Art-Künstler und hat damit Michael Jackson auch eigentlich in diese popkulturelle äh, Welt so reingebracht.
Andy Warhol ile başlıyor. Andy Warhol, Michael Jackson'ın ilk gerçek portrelerini yaptı. Tabii ki o harika bir pop art sanatçısıydı ve aslında Michael Jackson'ı pop kültürü dünyasına getirdi.
Und äh, nach, äh, nach Andy Warhol waren das äh, Künstler wie David LaChapelle, waren aber auch äh, Kehinde Wiley, der als äh, einer der letzten Künstler hier in der Ausstellung auch vertreten ist, der äh, ein sehr großes Porträt von Michael Jackson gemacht hat.
Andy Warhol'dan sonra David LaChapelle gibi başka sanatçılar da Michael Jackson'ın dev portrelerini yaptı. Burada eserleri sergilenen son sanatçılardan biri olan Kehinde Wiley'di.
Es waren sehr viele äh, afroamerikanische Künstler, die äh, das Thema Jackson aufgearbeitet haben.
Pek çok Afro-Amerikan sanatçı Jackson teması üzerine çalıştı.
Serginin organizatörleri amaçlarının Jackson'ı yüceltmek değil, müziği ve tarzıyla hayranları üzerinde bıraktığı etkiyi göstermek olduğunu söylüyor. Peki müze ziyaretçileri ne hissediyor?
Äh, Mit gemischten Gefühlen auf jeden Fall. Also es ist nicht so, dass man komplett unbefangen reingehen kann.
Şüphesiz karışık duygular var. Tabii ki medya ve bazı bilgisiz insanların olaya bakış açısı nedeniyle tamamen rahat şekilde gidemiyorsunuz.
Allerdings aufgrund dessen, wie die Medien und die unwissenden Leute damit umgehen.
Bir hayranı olarak bir farkındalığınız var ve tabii konuya farklı yaklaşıyorsunuz.
Weil als Fan hat man ein anderes Wissen, geht da auch anders dran und in den Medien wird leider oftmals das Negative in den Vordergrund gesetzt und Das überschattet Fakten, die einfach da sind.
Ne yazık ki medyada olumsuzluklar sıklıkla ön plana çıkartılıyor ve halihazırda orada bulunan gerçekleri gölgede bırakıyor. Bence bu utanç verici.
Und das finde ich schade.
Also man sollte das schon trennen.
Pekala, bu ayrılmalı.
Auf der anderen Seite, ähm, er ist eine kaputte Persönlichkeit.
Diğer yandan o parçalanmış bir kişilikti ve sanırım sergide de bu gösteriliyor.
Und ich finde, das zeigt diese Ausstellung.
Bu konu her zaman gündemdeydi.
Das Thema hat es ja schon immer gegeben. Es ist, spukt in jedem Kopf weiterhin.
Herkesin kafasını meşgul ediyordu. Ben bu konuyu onun sanatçı kişiliğinden tamamen ayrı tutabiliyorum.
Und ich persönlich kann das absolut trennen. Und ähm, ich wusste auch, dass es hier keine Hommage ist oder Verherrlichung, sondern es ist der Künstler an sich und so betrachte ich das Ganze auch.
Bunun bir takdir yüceltme olmadığını biliyordum. Ama onu sadece sanatçı özelliğiyle algılıyorum ve ona o açıdan bakıyorum.
Also es ist tatsächlich ohne einen negativen Beigeschmack.
Yani bende olumsuz bir imaj bırakmıyor.
Bazı şeyleri birbirinden ayırmak zorundasınız.
Kann man immer, ich finde, man muss es irgendwie trennen. Also ich gehe jetzt nicht mit so einer anderen Blickweise in die Ausstellung hier rein, sondern betrachte ihn wirklich nur als Künstler und was er als ein Mensch im Endeffekt war, wissen wir ja selber alle nicht.
Bu yüzden sergiye farklı bir perspektiften bakarak gitmiyorum. Onu sanatçı olarak görüyorum. Sonuçta onun nasıl bir insan olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz.
Jackson ailesi ise belgeselin ve suçlamaların yer aldığı haberlerin bir linç olduğunu kaydedip Jackson'ın yüzde yüz suçsuz olduğunu savundu.